Ben e, Selvi.
Zafer ben.
Memnun oldum.
Ben de.
Bu tarafa doğru gideceğim, babam bekliyor.
Ben de böyle zaten gidip şey yapacağım. Babalar beklemez.
Tekrar teşekkür ederim.
Rica ederim, ben teşekkür ederim.
Senin derinlerinde bir yerde buldum sımsıkı sarılacak, karışacak köklerimi. Görmek, beraber olmak seninle çok güzel belki ama düşlemek bambaşka. Tenin almış beyazlığını aydan, saçlarının rengi geceden, bundan geceye sevdam. Sen örterken benimle kalbini, al aklım gibi hissimi, al çünkü özlüyorum. Sen örterken
Heh, geldi işte.
Selo.
benimle kalbini, al aklım
Neredesin abi? Ağaç olduk.
Anca oğlum, anca.
gibi hissimi, al çünkü özlüyorum.
Yani ne güzel tesadüf oldu değil mi? Böyle denk geldi.
Hakikaten yani tesadüf oldu gerçekten yani. Sabahki de böyle bir kurgu gibi bir şey oldu sanki böyle Türk filmi gibi ben ayarlamışım gibi de öyle bir şey yok yani.
Yok öyle değil zaten.
Öyle değil canım, niye öyle olsun ya?
Yok öyle değil.
Ha öyle değil yani.
Ee?
Ne derken?
Ne?
Boksörüm ben.
Aa, gerçekten mi?
Yani artık boksör değilim tabii. Köşede durmaya başladım da.
Kö- hangi köşe?
Kırmızı köşe, mavi köşe. Yani ben renk değiştirmiyorum da antrenörün kendisi boksörün boksör renk, e, boksör renk değiştiriyor. E, onun boksörün rengine göre de biz antrenörler olarak da e, mavi oluyoruz, kırmızı oluyoruz. Köşemiz kırmızı oluyor, mavi oluyor. Bununla bana böyle bakma ya. Tavşan gibi kaldım karşında yemin ederim ya. Böyle far gibi gözlerim var maşallah.
Neden? Kötü mü bakıyorum?
Kötü değil, öyle bakma işte.
Tamam, öyle bakmayayım. Zaten bakmasam daha iyi. Bana da yani.
Senin için niye daha iyi olur ya?
Ya şey işte... Ee, öyle işte.
Bence biz buraya bir daha geliriz.
Geliriz.
Geliriz. Selvi.
Süper.
Tenin almış beyazlığını aydan, saçlarının rengi geceden, bundan geceye sevdam. Sen örterken benimle kalbini, al aklım gibi hissimi, al çünkü özlüyorum. Sen örterken benimle kalbini, al aklım gibi hissimi, al çünkü özlüyorum.